Benim için şu an e, dükkanımda bulunan en değerli, benim için de özel olduğunu düşündüğüm kameralardan bir tanesi Konica'nın üretmiş olduğu bin dokuz yüz otuz üçlü yıllarda Japonya'nın savaş dönemindeki bir filmli fotoğraf makinesi. Bu fotoğraf makinesi savaş uçaklarında pilotların eğitiminde kullanılan bir e, kamera. Savaşlarda kullanılan otomatik silah gibi, fakat otomatik tetiğe bastığınızda film çeken bir fotoğraf makinesi. Bunun bir diğer özelliği savaş döneminde Japonya'da kullanılan, bunu yerde, karada yine, e, hem bilgi almak için Japonya semalarında uçan uçakların kimlere ait olduğunu görmek, bir de yerdeki, e, askerlerin eğitiminde kullanılmış olan bir fotoğraf makinesi. Bu yerdeki asker de yine hedefini alıyor. Tetiğe bastığında yukarıdaki kaç tane uçağı başarılı şekilde hedeflemiş, bunları, e, tespit ediyorlar. Bir kilometre mesafe çekimi yapabiliyor. Bu görmüş olduğunuz fotoğraf makinesi Ginola Midget modeli, vizörleri olan, fotoğraf çekimi sırasında şu an böyle yaptığımız modellerden. Yaklaşık olarak genişliği dört, bu yüksekliği ise iki buçuk santim civarındadır. Fotoğraf çekimini buradan deklanşöre basarak yaparsınız. Koleksiyonumu normal fotoğraf makinalarından minyatür makinalara geçirmiştim. Ee, geçmişte sadece ajan değil, hobi olarak da kullanılmış. İnsanlar bunları gezerken yanında büyük fotoğraf makineleri tutmak istemediği için çekimlerde de kullanmışlar. Ama başlangıç amacı ajan fotoğraf makineleridir. Ve burada size, e, bazı bilgilerini vereceğim. Çok özel, e, koleksiyona ait fotoğraf makinelerim mevcut. Bu makinalarda kullanılan filmlerdendir. Film buradaki haznesine yerleştirilir. Daha sonra burada olan bir sarma parçası var. Oraya geçirilip kapatıldığında artık bu filmle burada fotoğraf çekmeye başlanır.
Bu diğer bir minyatür fotoğraf makinemiz. Bunun en büyük özelliklerinden birisi Japonya'da polislerin kullanımı için üretilmiş, kişilerin yani e, özel kişilerin kullanımı için üretilmemiş, satışı olmayan, sadece Japon polisleri için üretilmiş bir makine. Çok nadir bir fotoğraf makinesidir. Hanken olarak isimlendirilir. E, Japonya'da bile bulunması nadir olan bu fotoğraf makinesinden şu an elimde iki adet mevcut. Buradaki kapak açılır. Şurada göreceğiniz üzere burada yüklendikten sonra burada e, doldurulması yapılır. Bu çakmak olarak görünen aslında bir fotoğraf makinesi. Çakmak özelliği de kendisinde mevcuttur. Gördüğünüz gibi ilk etapta Zippo çakmağa benzer. Fakat bunun en büyük özelliği şurada küçük delikte gördüğünüz yerde merceği bulunur. Yine ajan fotoğraf makinesidir. Sanki elinde çakmak varmış gibi buradaki düğmeden aşağı doğru bastıraraktan fotoğraf çekimini gerçekleştiriyor. Alman üretimi Steineke A B C. İlk etapta gördüğünüz gibi kolunuzda bir saat edasında olan bu makinede çekim yapmak istediğinizde şuradaki deklanşöre basaraktan yine ajanlar çalışmalarını yapmakta. Fotoğraf makinesi koleksiyonuna iki bin on yıllarında bir fotoğraf makinesinin tamir ihtiyacında Sakarya'da bir tamir ustamız vardı. Onun yardımıyla dahil oldum. Ee, bu iki bin on yılından bugünlere kadar çok aktif olarak devam etti. Şu an elimde beş yüzün üzerinde fotoğraf makinesi, ekipmanları ve yardımcı aksesuarları mevcut. E, toplam parça olarak sayarsak üç bin civarında parça var. Fotoğrafları da yaklaşık on binin üzerinde elimde fotoğraf mevcut, koleksiyon değeri olan. Bu fotoğraf makinesi koleksiyonuna girmemde bana destek olan Tamer Selçuk e, ustamın adı. Kendisi şu an Türkiye'ye Malatya'da kurulan fotoğraf makinesi müzesiyle çok büyük bir katkıda bulundu. Bir ay önce Japonya'daydım. Orada da bir fotoğraf makinesi müzesini gezdim. Bizim elimizdeki bu değer şu an Avrupa bölgesindeki en büyük, en güzel ve en detaylı fotoğraf makineleri müzesinden birisi ve benim orada da gittiğimde, gördüğümde kendi koleksiyonumdan çıkma e, çok fazla sayıda yine e, makina mevcut.
Ben oranın kurulumunda yine makine olarak desteği de sağlamıştım. Özel bir şirkette çalışıyordum. Yurt dışı seyahatlerimde çok fazla merakım olduğundan kendi koleksiyonuma katmak için aldığım makinaları buralara dahil ettik. Maalesef e, şu an yeni nesil bunlara çok yönelmiyor ama çoğunluğu hep yaşlı kişilerden, hep böyle hatırası, tarihi olan ürünleri toplamaya gayret ettim. Fotoğraf makinelerinin bendeki en önemli manasından birisi bin sekiz yüz altmışlı yıllarda e, üretime başlanmış. Geçmişten bugüne, şu an bu dijitale de bir e, öncülük etmiş olan, bütün hatıraları taşıyan bir başlangıç noktası. Unutmayın, her çektiğiniz kare daha sonraki günlerde sizi hüzünlendirecek, sevindirecek, mutlu edecek, belki ağlatacak bir değer olacak. Fotoğraf çekmekten vazgeçmeyin. Anınızı her zaman kareye alın. Herhangi bir merakı olan birisi varsa fotoğraf makineleriyle alakalı, koleksiyonla alakalı beni ziyaret edebilirler. Kendilerine elimden gelen her türlü yardımı sağlarım. Ee, hangi ürün koleksiyonluk, hangi ürün koleksiyona dahil edilmesi biraz daha zor. Bunlar hakkında da genel olarak bilgi vermek isterim. Makinamız Cheddar Wickham. Yine minyatür fotoğraf makinesi. bin dokuz yüz doksan yılında Almanya'da üretilmiş olan, Wickham tarafından üretilmiş olan bir fotoğraf makinesi. yirmi dört ayar altın kaplama. Bu makinenin özelliği tamamıyla elle yapılmış, seri üretim denemesi öncesinde elle yapılmış bir makine. Bundan denemeler de dahil olmak üzere şu an, e, kayıtlarda görünen toplamda yüz altmış yedi adet üretilmiş görünmesine karşın piyasaya, e, deneme amaçlı toplamda yüz sekiz adet fotoğraf makinesi paylaşılmış. E, yüz sekiz adedin haricinde piyasayla paylaşılmış olan bir fotoğraf makinesi yok. Diğerleri üretim sırasında denemelerinde, e, hurdaya ayrılmış ve veya kaybolmuş olan makineler. Piyasada yüz sekiz, e, adet olduğu bütün kayıtlarda mevcut.